Açımız geniş olsa da insanlarımız hani maddeyle daha çok seviniyor ya.
Tabii. Evet.
Dağıtsak baba, versek milleti güldürsek, bizde o olmadığına göre, e, dağıtacak kadar olmadığına göre.
Kitabımız var acizane efendim.
Ha efendim, bu arada ya kitapta önemli değil, kitapsız demesinler diye birkaç tane bastırdı.
Kitap dağıtırız.
O ayrı şey, arzu edenlere veriyor. Şimdi adam diyor ki, a diyor, bizim tallıyı bilin değil mi? He, taşlı talla var ha he. Ora harika. Nadir sığırcık gelirdi, güvencir gelirdi efendim. <laughs> E, kuş çok gelirdi. Hele serçeler sayısız gelirdi. He gelirdi. Abi diyor, bizim tarlaya bir korkuluk yaptık. Allah seni inandırsın, koyun önünden kuş geçmez oldu diyor. Ya karşıdaki ne desin ya?
<laughs> Ne desin adam?
Öyle korkuluk mu olur? Diyor ki, he ya korkuluk dedin de aklıma geldi. He, sen de bizim tarlayı bilin değil mi? He bilirim. Onun ikisinin ortasına bir korkuluk diktik diyor. Abi kuşlar gelmez belli olur. Bir kuş geliyor, aklın dimağın durur diyor. Nasıl olur lan? Lan geçen seneki götürdükleri darıyı geri getirmeye geliyorlar. <laughs>